Madem benden başka ilahlar olduğunu iddia ediyorsunuz. Hadi bakalım o söylediğiniz ilahlar bizim yarattığımız bir şeyi yok etsin. Kardeşler, Allah'ın varlığının bir delili de şudur. Allah'ın yarattığı herhangi bir şeyi yok eden bir ilah yok. Mesela hadi bakalım ilah olduğunu iddia eden Zeus. Yunanların mitolojisinde tanrıları Zeus. İlah olduğunu iddia eden Jüpiter, Romalıların tanrılarından. Güneşi yok etsin bakalım. Daha hafif bir örnek vereyim. Güneşi batıdan doğursun. Bizim ilahımız Kur'an'da İbrahim Aleyhisselam'ın söylediğine göre güneşi her gün doğudan doğuruyor. Ey Nemrut, sen de ilah olduğunu iddia ediyorsun. Bir kere güneşi batıdan doğur da görelim. İbrahim Aleyhisselam'ın ilahlık iddiasında bulunan Nemrut'a söylediği sözdür. Bilimsel bir tespit. Benim ilahım bunu yaptığını söylüyor. Hadi bakalım sen de güneşi batıdan doğur. Şimdi Allah'ın karşısında ilahlık iddia eden hiçbir ilah çıkmamıştır. Allah'ın karşısında kitabı olduğunu söyleyen hiçbir ilah çıkmamıştır. Yani geçmişe baktığımızda dört kitabın dışında bir kitap düşünün. Buda'nın yazdığı bir kitap. Ve bu da şöyle desin. Budistlerin ilahıdır bu Hindistan'da. Bu da şöyle desin. Allah diye bir zat varmış. Yerleri gökleri yarattığını iddia ediyormuş. O yalandır. Haşa ve kella. Ben Buda'yım. Yerleri ve gökleri ben yarattım. Allah diye bir ilah yoktur. Böyle bir kitap. Böyle bir bilgi kalıntısı. Yok. On bin yılı geçmiştir. İnsanlığın varlığı on bin yıldır. On bin yılda Allah'ı inkar eden, kendisinin ilah olduğunu, Allah'ın bir yalancı olduğunu söyleyen hiçbir ilah yok. Ama Allah'ımız Kelam-ı Kadim'inde, Kur'an'ında diyor ki, benden başka ilah olduğunu iddia ettiğiniz şeyler. Hadi bakalım çıksınlar. Beni yalanlasınlar. Ben onların hepsini yalanlıyorum. Onlar beni yalanlasınlar. Ayet okuyorum. Müşriklere de ki, şimdi baksanıza şu sizin Allah'tan başka ilahlaştırıp yalvardığınız putlarınıza. Söyler misiniz? Onlar yerde hangi şeyi yaratmışlar? Yoksa göklerde mi bir ortaklıkları var? Bu ikisini ben yarattım. Onlar neyi yaratmışlar yerlerde göklerde? Eğer bu iddianızda tutarlıysanız, daha önce gelmiş bir kitap yahut hiç değilse bir bilgi kalıntısı varsa getirin de görelim. Getirin de görelim. Allahu Teala Hazretleri meydan okuyor. Bir bilgi kalıntısı, beni inkar eden, benim yarattığımı inkar eden bir bilgi kalıntısı. Güneşi o yarattığını iddia ediyor. Eşşemsu vel kameru bihusban. Güneş ve ay bir hesab iledir. Allah Kur'an'da beyan ediyor. Rahman Suresi. Sahiplenmiş. Ben yarattım. Şimdi on bin yıl içinde bir tane ilah söyleyin. Güneşi ve ayı yalan söylüyor Allah. O yaratmadı. Ben Zeus. Ben Buda. Kel fodul Buda. Ben yarattım. O yalan söylüyor. Bir bilgi kalıntısı. Getirin bakalım.
Kardeşler, onun varlığının karşısına hiçbir varlık geçememiştir. Bütün peygamberler tek bir insanla sanki sözleşmişler, birbirlerini görmüşler gibi aynı zattan bahsetmişlerdir. Ben yerlerin ve göklere, göklerin sahibi olan bir zata hizmet ediyorum. Allah Celle Celaluhu.